Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin keyifli maçlar çıkaran kaliteli ekiplerinden Monaco ile, ligin dev ekibi ve lideri P S G karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Monaco, deplasman ekibi P S G'yi ağırlıyor. Ev sahibi Monaco şu ana kadar gol yollarında etkiliydi fakat savunmada zorlandı. Deplasman ekibi P S G ise gol olup yağdı rakiplerine fakat savunmada bence geçen senelerden zayıf. Bu maçta Mbappe olmayacak olsa da, P S G'nin ofansif anlamda hiç zorlanacağını düşünmüyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.